Size bir sürprizim var. Çocuklar oyun oynuyor. Acaba ne oynuyor? Körebe! Yusuf ebe olmuş. Birilerini kaç Esila kaç, yakalamasın seni Esila. Onun gözü görmüyor. Hadi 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 Esila hadi. Hadi bakalım kim yakalayacak? Yusuf kimi yakalayacak? Çok heyecanlı çocuklar. Aa, Esila ebe oldu. Sıra Esila'yı bağlamakta. Hadi Esila'nın. Hadi Esila'nın gözünü bağla Yusuf. Hadi. Aynı öyle koy kafasını. Öyle koy öyle. Tamam tamam, Meryem'i bağla. O hal istemiyor galiba. Şimdi Meryem körebe oldu. Hadi Meryem'i yakala. Meryem yakala bakalım Meryem. Hadi Meryem. Esila yine yakalandı ya. <laughs> Şimdi sıra İbrahim'de. Çıkar İbrahim'in başına koy.
Ben korkmadım.
Aferin, sen korkmazsın. Çünkü sen çok güzelsin. Değil mi?
Evet.
Evet, Meryem çok güzel. Hadi bağla onu. Biliyor, yardım edeyim mi?
Yok.
Dur oğlum bir dakika yavrum, yardım edeyim sana. Tut. Ben bozmayın demiştim ama çocuklar. Hadi körebe hadi. <laughs> Oo, hemen yakalandı ya. İnanmıyorum ya. Eğlendiniz mi?
Evet.
Tamam.